Cehiz nedir? Evlenecek olan kız çocuğu için hazırlanan bohça ve ötekisi. Ötekisi derken işte nedir? Buzdolabı, çamaşır makinesi. Şimdi geçen ben cehizi anlatırken biri aradı, bir genç, hocam beni yaktın dedi. <laughs> Hayırdır, niye seni yaktım dedim. Dosta doğru da konuşmuştuk bir iki ay önce. Onlar da tam o gün kız istemişler. Meğer tam kız isteme merasiminde benim program da açıkmış. Beni de izliyorlarmış. Ben cehiz yapma kız çocuğunun değil erkeğin hakkıdır. Erkek yapmalıdır. Bütün eşyaları erkek hazırlamalıdır deyince kayınpeder demiş, tamam, aha yakalandınız demiş, tamamdır. Bütün iş sizin bundan <laughs> sonra. <laughs> Çamaşır makinesi, buzdolabını, fırını siz alacaksınız. Bak hoca öyle söylüyor demiş. Hocam beni yaktın diyor. Şakalaştık. Dedik ki tabii burada önemli olan iki ailenin uyumlu bu işi yapmasıdır. Ama dini açıdan, sorumluluk açısından kız çocuğunun değil erkeğin işidir bu iş. Ama kız çocuğunun babası eğer güçlüyse şayet ne yapar? Efendim beraberce bu işi yüklenirler. Demek ki evlenilen kızın evine giden şeye biz cehiz diyoruz. Cehizi hazırlamak ve yerine getirmek efendim erkek tarafının işidir. Ama kız tarafı erkek tarafına cehiz götürebilir. Yani bunun adı cehiz midir bilmiyorum. Toplumda ne diyorlar buna? Anadolu'da yani kızın erkeğe götürdüğü, mesela ayakkabı götürüyor, kravat, kemer götürüyor, gömlek götürüyor. Neyse böyle damada götürülüyor ya böyle bu nişanda filan. Bu olur. Bu bir hediyedir. Olabilir ama evin bütün tezyinatı, evin tutulması, evin döşenmesi, evin efendim taşınmaz malları, buzdolabıdır, çamaşır makinesidir, yatak odası, misafir odası. Şimdi halk şunu yapıyor. Bu güzel bir gelenektir, kötü bir şey değildir. Diyor ki yarısı bizim, yarısı sizin. Paylaşalım bu işi. Aileler bunda uzlaşıyorsa problem yok. Yani diyelim yatak odasını erkek çocuğu yapıyor, yani erkek yapıyor. Misafir odasını kız yapıyor. Aileler bunu anlaşarak kabul ediyorsa problem yok.